Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf Arapça dersi yüz otuz beşinci sayfa elli sekizinci dinleme. İstemi'a ilel hivar thumma qra'hu vektubhu fi defterik. Konuşmayı dinle, sonra onu oku ve defterine onu yaz. Değerli öğrencilerim, önce konuşmayı baştan sona bir defa okuyacağım. İkinci okuyuşta inşallah kelime ve cümle anlam vereceğim. Salatül Fecr. El Hafid. Ya Ceddi. Keyfe tusalli fard Salatil Fecr. El Cedd. Evvelen etevadda'u ثم أتوجه إلى الكعبة وأنوي لصلاة الفجر وأقول الله أكبر ثم أقرأ سورة الفاتحة وآيات من القرآن وبعدها أركع وأسجد ثم أقوم. الحفيد: هل تقول سبحان ربي العظيم في الركوع؟ الجد: نعم. وفي السجود أقول سبحان ربي الأعلى. الحفيد: ماذا تفعل في الركعة الثانية؟ الجد: في الركعة الثانية أكرر كل شيء. بعد السجدة أجلس للتشهد، وفي نهاية الصلاة أسلم على يميني ويساري.
El hafid. Şükran ya ceddi. Gaden seakumu li salatil fecr ma'ak inşaallah. El ced inşaallah ya hafidi. Şimdi kelime ve cümle anlam vereceğim inşallah. Salatül fecr. Sale namaz, el fecr sabah. Sabah namazı. El hafid torun. Ya ceddi, dedeciğim, dedem. Keyfe nasıl? Tusalli kılıyorsun. Fardı farzını. Salatel fecr sabah namazının farzını. Dedem, dede, sabah namazının farzını nasıl kılıyorsun? El ced, dede, evvelen önce, etevattavu abdest alıyorum. Sümme sonra, eteveccehu yöneliyorum. İlel Kabe, Kabe. Önce abdest alıyorum, sonra Kabe'ye yöneliyorum. Ve envi niyet ediyorum. Lisale için el fecr, sabah namazı için. Ve ekulu diyorum, Allahu Ekber diyorum. Allah en büyüktür diyorum. Sümme sonra akra'u okuyorum. Sure suresini, El Fatiha, Fatiha suresini. Ve ayet, ayetler, minel Kur'an, Kur'an'dan ayetler. Ve ba'dehe ondan sonra erka'u rükû yapıyorum. Rüküye gidiyorum. Ve escudu secde yapıyorum. Secdeye gidiyorum. Sümme sonra akumu ayağa kalkıyorum. Önce abdest alıyorum. Sonra Kabe'ye yöneliyorum. Ve sabah namazı için niyet ediyorum. Ve Allahu Ekber diyorum. Sonra Fatiha suresini okuyorum. Ve Kur'an'dan ayetler okuyorum. Ve ondan sonra rükû yapıyorum. Secde yapıyorum. Sonra ayağa kalkıyorum. El Hafid köle, şey özür e, torun.
Hel tegulu, söylüyor musun? Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim diyor musun? Fir rükû, rükuda. Rükûda Sübhane Rabbiyel Azim diyor musun? Yani Yüce Allah'ıma, Yüce Allah'ımı yüceltiyorum, onu tenzih ediyorum diyor musun? El ced, dede, neam, evet. Ve fis sücud, secdede, egulu diyorum. Sübhan Rabbiyel A'la. Evet, secdede Sübhan Rabbiyel A'la diyorum. Yani Sübhan, evet secdede yine Yüce Allah'ımı tenzih ederim diyorum. El Hafid, torun. Mâze, ne? Tef'alu, yapıyorsun. Fir rek'a, rekatta. Es-saniye, ikinci rekatta. İkinci rekatta ne yapıyorsun? El ceddete. Fir rek'atı saniye, ikinci rekatta. Ükerriru, tekrar ediyorum. Külle, her şey. Her şey. İkinci rekatta her şeyi tekrar ediyorum. Ba'de secde, secdeden sonra eclisu, oturuyorum. Lit teşehhüd, teşehhüd için, yani ettehiyyatü'yü okumak için. Ve fi nihaye, sonunda, es-sala, namazın sonunda, usellimu, selam veriyorum. Ala yemini, sağıma ve yesari, soluma. El hafid, torun. Şükran, teşekkür ederim. Ya ceddi, teşekkür ederim dedem. Gaden inşallah seekumu, yapacağım, kılacağım. Li salatil fecri, sabah namazını, meake, seninle. İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim dedem. Yarın inşallah seninle birlikte sabah namazını kılacağım. El ced dede, İnşallah, inşallah ya hafidi torunum. İnşallah torunum.